Ya hazır mı? Yayın hazır değil galiba. Teşekkür ederim Abbas abi. Kardeşler şimdi e, yani aslında şunu biliyoruz değil mi? Az önce aslında e, Durmuş abimiz ilahide, ilahide de bunu yineledi. Biz insan olarak, insanoğlu olarak aslında Tanrı'nın benzeyişinde yaratıldık değil mi? Ya bu muhteşem bir şey. Çünkü yaradı, yaratanımızın benzeyişindeyiz. Onun benzerliğinde, benzerliğindeyiz. Şimdi e, çoğu zaman gerçekten unuttuğumuz bir şey bu. Öyle olmasa Rab diyor ya, beni sevip sevdiğini söyleyip de benim benzerliğimde olan benim kullarıma karşı eğer gerçekten sen sevgi içinde değilsen o zaman doğruları söylemiyorsun beni sevdiğin hakkında. Şimdi çoğu zaman demek ki bu unuttuğumuz bir gerçek ve farkında olmamız gereken bir şey. Ya işin ilginç tarafı da şu, çoğu zaman yani gerçekten birçok kavramı unutuyoruz. Sadece bu değil. Yani düşünün mesela yaşamın en büyük gerçeklerinden birisi, bir diğeri nedir? Yaşamın tam zıttı olan bu dünyadan ayrılacağımız gerçeğidir değil mi? Ölüm. Her zaman aklımızda olmayan bir gerçek. Ve belki bazılarımız düşündüğünde tüylerimizi diken diken eden bir gerçek. Bir gün olmayacağız gerçeği. Bir gün nefes alışverişiniz duracak. Bu dünyada gözünüzün gördüğü her şey, dünya gözüyle gördüğünüz her şey sona erecek. Ve insanlar kitapta söylediği gibi izinizi arasalar da bulamayacaklar. Ama çoğu zaman bu gerçeği de unutuyoruz. Sanki gerçek, yani sanki aslında içi, içimizde bir yerlerde o ölümsüzlük kırıntıları hala duruyormuş gibi. O hiç yok olmayacakmışız bilgeliği, bilgisi sanki Tanrı tarafından yüreklerimize yazılmış gibi. O ölümü çoğu zaman aklımızdan çıkarıyoruz. Bilinçli olarak veya bilinç dışı bir şekilde. Değerli kardeşler, biz evet şunu biliyoruz. Biz Tanrı'nın benzeyişinde yaşa- yaratıldık. Ama şunu da biliyoruz. Hemen kısa bir süre sonra da Tanrı benzeyişinde olmamıza rağmen günaha yenik düştük. Bunu da biliyoruz. Ve Tanrı'nın kendisiyle günah varlığı, günah bilincinin ne kadar birbiriyle zıt kavramlar olduğunu da biliyoruz.
Bu ayet, bunları, bu söylediğim şu şeyleri dilerseniz ayetlerle hatırlayalım. Yaratılış bir yirmi altıda diyor ki Tanrı kendi suretimizde kendimize benzer insan yaratalım dedi. Denizdeki balıklara, gökteki kuşlara, evcil hayvanlara, sürüngenlere, yeryüzünün tümüne egemen olsun. Yani Tanrı'nın o egemenlik benzerliği de aynı zamanda bizde hakimdir. Yani sadece duygular değil. Tanrı evet öfkelenir, insan da öfkelenir. Tanrı sevinir, insan da sevinir. Tanrı üzülür, insan da üzülür. Tanrı güler, insan da güler. Ama aynı zamanda Tanrı egemendir. Haleluya. İnsanda da bu egemenlik yetkisi vardır. Ama bunun yanı sıra Habakuk birinci bölüm on üçüncü ayette şöyle söylüyor. Günaha bakamayacak kadar saftır gözlerin. O zaman nasıl gerçekten de o benzeyişte olmakla Tanrı'dan tamamıyla onun gözünden bile ırak olma arasında kalan o keskin çizgide duruyoruz? Ne kadar enteresandır değil mi? Ne kadar aslında çözümsüz bir labirentin içerisinde olduğumuzu fark edin kardeşler. Hem onun benzeyişindesiniz hem de onun gözlerinden ıraksınız. Ve o sizin gerçekten e, o günahkar yapınızın, o günahlı yapınızın, o günah işleyen yapınıza bakamayacak kadar saf gözlerden ne kadar uzak kaldığınızı, ne kadar gerçekten benzeyişteki aramızdaki farkla büyük bir fark yarattığımızı fark edin. Değerli kardeşler, iki tane temel kavram vardır insanın zayıflığını ortaya koyan. İnsanı zayıflığını ortaya koyan iki temel kavram. Birisi nedir? Tahmin edebilir misiniz? Zayıflığımızı ortaya koyan temel kavramlardan bir tanesi nedir? Günah olabilir mi? Değil mi? Günah bizim zayıflığımızdır. En temel zayıflığımızdır değil mi kardeşler? Diğeri ise ilginçtir ama biz topraktan yaratıldık. Bu da aslında zayıflığımızı ortaya koyan diğer bir temel kavramdır. İlginç bir kavram. Gerçekten topraktan yaratılmış olmanın nesi zayıflıktır diye düşünebilirsiniz. Sizce nesi zayıflıktır? Topraktan yaratılmış olmanın. Çünkü topraktan yaratılmış olan hiçbir şey değerli kardeşler sonsuz değildir. Her şey, topraktan yaratılmış olan her şey yine toprağa dönecektir. Sadece kendi içerisindeki o sirkülasyon sonsuzdur. Yani yaratılır ve toprağa geri döner. O bile aslında toprağın da bir sonu olacağını düşünecek olursak o bile sonludur.
Ama gerçekten de topraktan yaratılmış olmak da bizim diğer bir zayıflık kavramımızdır. Değerli kardeşler bakın Eyüp otuz dört on dört diyor ki eğer niyet eder de ruhunu ve soluğunu geri çekersen bütün insanlık bir anda yok olur. İnsan yine toprağa döner. Sadece Rab'den gelen bir ruh bizi toprağa dönmemek konusunda bu dünyada tutuyor. Az önce bahsettiğim şey o. O işte farkında olmadığımız, her zaman unuttuğumuz temel gerçeklik budur. Sadece Rab'den gelen bir ruhtur bizde olan ve o bizden ayrıldığı anda biz tekrar toprak olacağız. İsterseniz bizi toprağa gömmeyin, yine de toprak olacağız. Oradan kaçış yok. Bizi topraktan ayıran temel şey Tanrı'nın ruhudur. Bakın bir, Tanrı'nın ruhu bizi o zayıflıktan gerçekten de kurtaran şey. Fiziksel olarak da kardeşler bunu kim inkar edebilir? Tanrı'nın, Tanrı'dan almış olduğunuz ruh sizi hayatta tutuyor. Kim inkar edebilir? Ben gerçekten de Allah'a inanmıyorum diyen birisi bile ruhu aracılığıyla bu dünyada kaldığının farkında değil misiniz? Ruhunuz ortadan kalktığında toprağa dönüyorsunuz. Evet, az önce söylediğimiz gibi ikinci temel zayıflığımız ise aslında bizim günahımızdır. Bunu da Romalılar altıncı bölüm beşinci ve altıncı ayetler çok güzel özetliyor. Diyor ki eğer onunkine benzer bir, yani aslında şu var değerli kardeşler bakın. Bu iki temel zayıflığımızı bizden yine alacak olan, bizi yeniden güçlendirecek olan Tanrı'nın kendisidir. Bakın hem topraktan yaratılmış ol-, olmamızın vermiş olduğu zayıflık hem de günahın vermiş olduğu zayıflıktan bizi kurtaracak olan Tanrı'nın kendisidir. Tanrı olmaksızın topraktan yaratılmış olmanın vermiş olduğu zayıflık ve günahın vermiş olduğu zayıflıktan asla uzak kalamayız. Bakın önce günahın vermiş olduğu zayıflıktan nasıl kurtulacağımızı konuşalım. Romalılar altıncı bölüm beşinci ve altıncı ayetler ne söylüyor? Eğer onunkine benzer bir ölümde onunla birleştikse, onunkine benzer bir dirilişte de onunla birleşeceğiz. Artık günaha kölelik etmeyelim diye günah varlığımızın, günahlı varlığımızın ortadan kaldırılması için eski yaratılışımızın Mesih'le birlikte çarmıha gerildiğini biliriz diyor.
Bakın burada iki tane aslında o az önce bahsetmiş olduğumuz temel gerçeklik ve o iki tane bizde var olan temel zayıflığı Pavlus ele almış, bir arada ele almış. Bir, o ölüm karşısındaki o çare, insanoğlunun çaresizliği ve zayıflığı, bedenin çürümesi. İkincisi ise günaha olan kölelik. Ve yine bu ikisini de çözümünün aslında Mesih'te olduğunu söylüyor ve diyor ki onunkine benzer bir ölümle onunla birlikte olduysak, onunla birleştiysek, onunkine benzer bir dirilişte de onunla birleşeceğimiz kesindir. Ve diyor ki günaha kölelik etmeyelim diye günah varlığımızın, günahlı varlığımızın ortadan kaldırılması için eski yaratılışımızın, yani o Adem'den sonra o Tanrı dedi ya, eğer günah işlersen ölürsün. O zayıf olan varlık. Yani ilk Adem kavramının Mesih'le birlikte ortadan kalkacağını, Adem'le beraber günahın hayatımıza girmesi ve Mesih'le, ikinci Adem'le yine aynı şekilde o günahlık kavramının hayatımızdan çıkacağı, en azından Tanrı'nın gözünde. Bu ayetle aslında desteklenmiş oluyor değerli kardeşler. Bakın şimdi kısaca o ilk zayıflığımıza dönelim tekrar. Dediğim gibi doğal olarak yaratıldık. Ve doğal olarak yaratıldık derken topraktan yaratıldık. Bu doğal bir yaratılış şeklidir. Tanrı toprağa şekil verdi ve ruhundan üfledi. Ve işte kendi ruhundan üfledi, ancak biz o ruhu, o kutsal ruhu, mukaddes ruhu ne yaptık? Aslında günahla beraber lekeledik. Dolayısıyla bizim bedenimizde sonsuza dek durmuyor. Çünkü zayıf bir beden. Bakın dünyaya ait olan zayıftır. Dünyaya ait olan her şey zayıftır. Çünkü dünyadandır. Biz dirileceğimiz zaman bu dünyadaki bedenlerimizle dirilmeyeceğiz kardeşler. Eğer bu dünyadaki bedenlerimizle dirilecek olsaydık biz sonsuza dek yaşayamazdık yine. Çünkü doğal beden sonsuza dek kalmaz. Doğal olan hangi gördüğünüz şey sonsuza dek kalabilir? Yani işte insanoğlunun algılayamadığı o sonsuzluk kavramının nedeni budur. Çünkü biz her gün gözümüzün gördüğü her şeyin bu dünyadan yok olduğunu, kaybolduğunu, gittiğini, demirin paslandığını, ekmeğin çürüdüğünü, Hayvanların bir bir gözümüzün önünde öldüğünü, insanların bir bir öldüğünü görüyoruz ve o sonsuzluk kavramı bu nedenle bizim mantığımıza oturamıyor bir türlü. Neden? Çünkü dünyaya ait olan her şeye bakıyoruz biz. Ama Tanrı'nın bahsettiği şey sonsuzluk kavramı zaten bizim gözümüzün gördüğü sonsuzluk kavramı değil. Onun bahsettiği göksel bir beden. Dünyasal bir beden değil. Ve gökten gelen bir ruh. Yine dünyasal, insanlığa ait olan bir ruh değil. Değerli kardeşler, nasıl Mesih'in bedenine bakın. Evet, dünya, yani bir insanoğlu olması kavramıyla dünyaya aitti. Ama değerli kardeşler, ruhsal olarak bu dünyaya ait değildi. O gökten geldiğini iddia etti. Ve dolayısıyla değerli kardeşler, çar, çarmıhın, mezarın onu gerçekten de etkisi altına alması, onu hapsetmesi mümkün değildi. Değerli kardeşler bakın, birinci Korintliler on beşinci bölüm kırk beşinci ayetle kırk dokuzuncu ayetler arasında ne söylüyor? Nitekim şöyle yazılmıştır. İlk insan Adem yaşayan can oldu. Son Adem ise yaşam veren ruh oldu. Önce ruhsal insan değil, doğal insan geldi. Ruhsal olan sonra geldi. İlk insan yerden, yani topraktandır. İkinci insan göklerdendir. Topraktan olanlar nasılsa, topraktan, topraktan olan insan nasılsa, topraktan olanlar da öyledir. Gökler, göksel olan nasılsa, göksel olanlar da öyledir. Bizler topraktan olana nasıl benzediysek, göksel olana da benzeyeceğiz. Amin. Değerli kardeşler bakın şöyle söylüyor. Biz en başında aslında Adem en başında yaratıldığında neye benzer yaratılmıştı? Göksel olana benzer yaratılmıştı değil mi? Yani aslında ölümsüz olarak yaratıldı. Ölüm günahın bir neticesidir. Ve değerli kardeşler, bakın ne söylüyor? Göksel olan nasılsa göklerden gelen de öyledir diyor. Dolayısıyla şöyle düşünebiliriz. Bakın bu dünyada bozulmamış o Tanrı'nın bahsettiği o insan yaratalım ve kendimize benzer yaratalım dediği kavram var ya, işte o Mesih'tir.
Tanrı bunu söylerken kendimize benzer, o lekesiz, o günahla bozulmamış. Yani aslında Mesih'tir derken evet tam anlamıyla Mesih değildir. Çünkü Mesih yaratılmış olan bir varlık değildir. Başlangıçtan beri var olandır. Ama lekesizlik anlamında söylüyorum. Yani o dünyaya gelen insan anlamında söylüyorum ve o kusursuzluk anlamında. Ve o gerçekten e, ölümsüzlük anlamında söylüyorum. Tanrı'nın yarattığı ve lekesiz, kusursuz, yok olmayacak anlamında söylüyorum. O Mesih'in doğasına en uygun diyelim doğadır. Dolayısıyla Tanrı bizim yeniden yaratılmış halimize dönmemizi istediğinde ne yapması gerekirdi? O formda bir varlığı bize ancak yardımcı olabileceğini söyleyebiliriz, değil mi? Daha aşağı bir varlık bize yardımcı olamazdı. Olmamız gereken bir varlık ya da bize referans olabilecek bir varlıktan ancak biz doğru insan kavramına ya da Tanrı'nın istediği insan kavramına ulaşabiliriz. Dolayısıyla göksel olana o benzerlik işte dünyaya geldi ve o, o lekesizlik, o kusursuzluğu biz kendi gözlerimizle gördük. Bu nedenle değerli kardeşler, İsa Mesih ne söylüyor? Hiç kimse babayı görmüş değildir ama bana bakan onu görmüş sayılır diyor. Eğer biz birbirimize baktığımızda Rabbi göreceksek ne mutlu. Haleluya. Ama maalesef öyle olmuyor. Biz zayıfı görüyoruz birbirimize baktığımızda. Zayıflık görüyoruz sadece. Evet, biz gerçekten bu ayete baktığımızda nasıl, yani ne olabileceğimiz, hangi forma dönüşebileceğimiz noktasını görebiliyoruz. Çünkü Rab böyle söylüyor. Göksel olana benzeyeceğiz diyor. Bu Rabbin sözüdür, benim değil. Biz göksel olana benzeyeceğiz diyor. Değerli kardeşler, o bedensel olarak, yine söylüyorum, Meryem'in rahminden doğmuştur. Bedensel olarak böyledir. Ancak o görkemliydi. O görkemli bir görünüşe sahip değildi belki de bedensel olarak, yine söylüyorum. Ama ruhsal anlamda görkemli bir görünüşe sahipti. Mesih Şu anda size bir soru sorayım. Yeni bedeni ile mi babasının sağında oturuyor, yoksa bu dünyaya iki bin yıl önce gelmiş olduğu bedeniyle mi oturuyor? Yeni bedeniyle mi? Sizce, sizce de yeni bedeniyle mi? Nasıl düşünüyorsunuz? Eski bedeniyle mi? Sence Umide?
Yeni.
Yeni bedeniyle. Başka var mı fikri olan? Değerli kardeşler, ben de yeni bedeniyle orada oturduğunu düşünüyorum. Çünkü Yuhanna, onun öğrencisi Yuhanna, vahiy kısmının başlarını okuyacak olursak onu gördüğünde yere yıkılmak üzereydi diyor. Yere yıkılacaktı neredeyse. Onun görkemine baktığında. Yani Yuhanna, yani o Yuhanna'ya şöyle söyler, en sevdiğim öğrenci, araları çok iyiydi. Yani normal beraber yaşadıkları süre içerisinde İsa'yı her gördüğünde bayılacak gibi hissetmiyordu kendini. Ama o yeni bedeniyle Mesih İsa'yı gördüğünde bayılacak gibi oldu. Çünkü onun görkemine gözleri dayanamadı. Dolayısıyla değerli kardeşler, işte benzetileceğiz dediği şey, benzeyeceğiz dediği şey budur. Çünkü eski bedenimiz, o güçsüz bedenimiz ortadan kalkacak. Haleluya. Değerli kardeşler bakın. Ne söylüyor birinci Korintliler on beşinci bölüm? Ölülerin dirilişi de böyledir. Beden çürümeye mahkum olarak gömülür, çürümez olarak dirilir. Düşkün olarak gömülür, güçlü olarak diriltilir. Doğal beden olarak gömülür, ruhsal beden olarak diriltilir. Doğal beden olduğu gibi ruhsal beden de vardır. Amin. Dolayısıyla Mesih'in diriliş bedeni, yani aslında diyeceksiniz ki peki öğrencilere göründüğü hali nasıldı? O da o da nasıldı biliyor musunuz kardeşler? Dirilmiş ve güçlü bir bedendi. Yani diyeceksin ki peki nasıl oldu da öğrenciler onu tanıdılar? Bazen tanıyamadılar işte. O görünüşünü bir anda değiştirebilecek güce sahip bir bedene sahipti dirildiğinde. Öğrencilerle sohbet etti yeni bedeniyle. Öğrenciler onu tanıyamadılar. Sonra o istediğinde bedeni, o bedeni tanıdılar. Ve o işte duvarlardan geçti, değil mi? <laughs> Yani kapı kapalıyken onların ortasında durdu. Dolayısıyla kardeşler, işte hem o doğal beden, hem o doğal düşünce, hem o doğal e, yani doğal olan her şeyi bırakın. Hepsi dünyaya ait. Yani biz örneğin e, sağlık profesyonelleri Mesih'in, hep söylüyorum yani Mesih'in bir e, babasız bir şekilde bir kadından dünyaya gelmiş olması düşüncesi bile bir sağlık profesyoneli için aslında anlamsız gelmesi lazım, değil mi? Ama ben yani yüzlerce kadın doğum uzmanının imanlısı gördüm. <laughs> Yüzlerce kadın doğum uzmanı imanlısı, yüzlerce ondan sonra e, ve yani onlar aralarından dua ederek çocuk, bebek sahibi olmayan kadınların bebek sahibi olmasını sağlayan doktorlar gördüm. Bu doktorların değerli kardeşler farkı şudur. Onlar doğal olana odaklı değiller. Doğal olana odaklı olursak biz kesinlikle Tanrı'yı göremeyiz. Eğer gerçekten ruhsal olana odaklanırsak, göksel olana odaklanırsak Tanrı'yı görürüz. Ve onun bize olan sevgisini fark ederiz. Ve onun mucizelerine inanırız. Ve onun varlığına inanırız. Birçok insan söylüyordur size, yani Tanrı'nın var olduğunu ispatla. Bir imanlının bu tarz sorulara vereceği cevap çok net olmalı değerli kardeşler. Ben sana Tanrı'nın var olduğunu ispatlayamam. Onu sana ispatlayacak olan Tanrı'nın kendisidir. Senin ruhsal gözlerini açacak olan onun kendisidir. Ben dünyada var olan herhangi bir mucizeyle kendi gücüme dayanarak hiçbir şekilde onu sana ispatlayamam. Ancak o kendini sana göstermek isterse onu görebilirsin. Biri sana bana Tanrı'nın varlığını ya da göksel olanın varlığını ispatla diye sorarsa o zaman ona şunu söyleyebilirsin. Belki bugün değil ama bir gün evet. Çünkü senin için dua etmeye başlayacağım diyebilirsin. Değerli kardeşler, Rab hepinizi bereketlesin. Ee, söyle, söylediğim gibi e, bizler gerçekten de bu gerçeği bilmemiz lazım. Bedensel olarak bizim yakın zaman e, çok iyi tanıdığımız aslında İstanbul Protestan Kilisesi'nden Ayhan abi yakın zamanda Rab'bin yanına gitmiş. İki bacağı değil mi o muydu? İki bacağı da, iki bacağı da yoktu onun.
E, tekerlek sandalyedeydi. Bence bütün hayatını ızdırap içerisinde çekti, yaşadı o. Yani hem de akciğerinde de problem vardı gibi sanki böyle öyle hatırlıyorum. Yani çok yaşı da yoktu. Erken yaşına rağmen öldü. Bedeni çok zayıftı. Bedeni çok zayıftı. İman ediyorum alacağı beden, <laughs> yani bizim bedenlerimiz güçlü olduğunu iddia ettiğimiz bedenlerimiz ne kadar güçlü kardeşler. O alacağımızı bildiğimiz bedenlerimizin yanında. Her birimiz aslında o bedenimizin yanında engelliyiz. Değil mi? Hepimiz engelliyiz. Hepimiz o Ayhan abi gibiyiz. Çünkü düşünsene, engel dediğin şey nedir? Önüne konulan engel, yapamadığın şey. Duvar senin için bir engeldir. Sen duvardan geçemiyorsan bir engellisin işte. <laughs> Mesih geçebildi. Sana göre engelsiz adam. Çünkü mucizevi gücü var. Çünkü göksel bir bedeni vardı. Hepimiz Mesih'e göre engelliyiz. <laughs> Anlatabiliyor muyum? İşte o engeller Mesih'in gücü aracılığıyla yeni bedenlerimizle ortadan kalkacak. Amin. Dua edelim. Evet Rabbi İsa, sana geliyoruz ve şükrediyoruz. Gerçekten Rabbimiz bizim göksel, gerçekten ruhsal gözlerimizi aç ve ruhsal gerçekleri görebilmemizi sağla diye sana yalvarıyoruz. Çünkü bu dünyada birçok şeyi yaşarken Rab habersiziz. Çünkü ruhsal gözlerle göremiyorsak birçok şeyden habersiziz ya Rab. Rab e, gerçekten tıpkı şunun gibi İbrahim kendisine gelen üç meleği fark etti. Onların önünde diz çöktü ve ona, onların içerisinde gerçekten olan birisine, ordular komutanına Rabbi diye seslendi ve ona e, e, gerçekten hayvanlar arasından en iyisini seçerek kesti ve ona e, Rab bazlamayla beraber, hanımıyla beraber ona sundu. O fark etti ruhsal olanı ama Sodom ve Gomorra'ya giden iki aralarından iki tanrı insanı oraya gittiklerinde onu onlar fark etmediler. Çünkü onların ruhsal gözleri tamamen kapalıydı. Günah onların ruhsal gözlerini tamamen kapatmıştır Rabbimiz. Biz şunu biliyoruz. Sen söylüyorsun bazılarınız misafirperver olmakla birlikte fark etmeden melekleri bile misafir etmiş olabilirler. Biz birçok şeyi farkında değiliz Rab. Ama Rab e, biz biliyoruz ki e, gerçekten sen bizimlesin. Ve sen <clears throat> her birimizin bu zayıf olan, gözleri kör olan, kulakları duymayan, engelli bedenlerimizi, bu dünyaya ait sınırlı ve algıda ve güçte sınırlı bedenlerimizi Rabbi gün değiştireceksin.
Belki de değil, kesinlikle Rab o gün bu gerçekten işe yaramaz bedenlerimizin toprağa girmiş olmasına sevineceğiz Rabbimiz. Çünkü yani gerçekten işe yaramayan şeylerin yeri toprağın içidir Rab. Ve o gün bizim bedenlerimizi sen görkemli bir şekilde dirilteceksin, iman ediyoruz. İsa Mesih'in yüce ismine dua ediyoruz Rab. Amin.